Ülke hani devletsiz, vatansız olmaz yani. Hani bir, birileri gider, birileri gelir. Bir, bir Mehmet gider, bin Mehmet gelir yani. Biz bu şehitlerin kanıyla yıkanmış bu ülke. Onlara da ailelerine başsağlığı diyorum. Mekanları cennet olsun yani. Onlara da tek tek yani ben de üzüldüm, ben de acıdım. Kolay bir şey değil. Yüreğimiz yandı ama milletimizin başı sağ olsun. Ailelerine Allah sabır versin. Yani mekanları cennet olsun. Onlar zaten şehadete yürüdü. Onlar Peygamber Efendimiz'e komşu oldu. Kolay değil ama gururlu bir meslekti. Onlar hani cennetle müjdelenmiş. yirmi altı, iki bin on altı yirmi yedi Ocak'ta şehit oldu. Haberi bize geldi. Tabii üzülmemek elde değil. E, o senin içerinden bir parçan, hani ciğerin gidiyor. Ama vatan için, vatan uğruna gitti. Şimdi şöyle hatırlıyorum. Bu köye ne adam sığdı ne insan sığdı. Düğününde bu muydu diyorum yavrum. Düğününde bu muydu? İçine onun da doğmuş. Onun da doğmuş.